Hazreti Ayşe validemiz, annemiz radıyallahu anha diyor ki, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin genel bir tavrı, bir tutumu olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem olabildiğince, yapabildiğince bütün işlerinde sağ ile yapmayı veya sağdan yapmayı severdi. Buradaki teyemmün iki anlamada gelebilir. Birincisi sağ ile yapmak, sağ eliyle, sağ ayağıyla yapmak. İkincisi de sağdan başlayarak yapmak. Burada her iki anlamda olabilir. Fiile göre değişir. Dolayısıyla biz her iki anlamı da aklımızda tutarak bu hadis-i şerifi düşünmeliyiz. Yapabildiği kadarıyla bir mani yoksa, bir engel yoksa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün işlerinde sağdan yapmayı ve sağ ile yapmayı severdi, tercih ederdi. Örnek olması kabilinden de bir atfı beyan gibi düşünebiliriz bunu. Fi tuhurihi, temizliğinde, temizlenmesinde, genel olarak bütün temizlik kelimesinin kapsamına giren bütün işlerde sağdan başlamayı ve sağ ile yapmayı severdi. Ve tereccülihi, saçını taramasında bile, yani düşünün ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz biliyorsunuz saçını ortadan ayırırdı iki tarafa. Saçı uzun olduğu zaman önce sağ tarafını başlardı, taramaya başlardı saçını tararken. Önce sağ tarafını ve sağ eliyle tarardı. Ve tenaulihi, nalinlerini giyerken de önce sağ giyerek, sağ ayağının nalinini giyerek başlardı. Müttefekun aleyh bu rivayeti İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah birlikte nakletmişler. Bu rivayetin başka hadis imamları tarafından nakledilmiş varyantlarına baktığımız zaman orada burada yer almayan bazı ilave beyanlar da görüyoruz. Onlardan birisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abdestinde de yapardı bunu şeklinde bir beyan, bir ilave kelime var. Bir başkasında misvaklanmasında ifadesi var. Dolayısıyla sağ elinde tutarak misvakı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, daha önce de Bab-ı Sivak'ta görmüştük. Misvaklanırken sağdan sola olacak şekilde Efendimiz misvaklanıyordu. Yani böyle yukarıdan aşağıya değil, sağdan sola yapıyordu. Onu da demek ki sağ eliyle ve sağdan başlayarak yapıyordu. Buradaki bütün işlerinde tabiri umum ifade ediyor. Acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakikaten bütün işlerinde de sağ taraftan başlayarak ve sağ ile, sağ eliyle veya sağ ayağıyla mı yapardı? Kirmani merhum, Buhari şarihlerinden Kirmani merhum diyor ki, tahsise uğramamış umum ifade yoktur. Nerede geçmiş bir umum ifade varsa Kur'an'da, sünnette mutlaka o bir yerde bir tahsise uğramıştır. O umumun şumulünden bazı hususlar çıkartılmıştır, paranteze alınmıştır. Böyle bir tespiti olmuş. Bundan demiş sadece vallahu bi kulli şeyin alim ayeti hariçtir. Bu ayet dışındaki bütün umum ifadeler tahsise uğramıştır, tahsis görmüştür. Ayni merhum buna itiraz etmiş. Bu çok iddialı bir genelleme olur demiş. Tahsise uğramayan umumlarda vardır. Bu söz götürür. O detaya girmeyelim ama bizim bahsimizde bu rivayetin umum ifadesinin bazı hususlar bakımından tahsis kabul etmesi gerektiğini, tahsis edildiğini daha doğrusu görüyoruz. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin helaya sol ayağıyla girdiğini biliyoruz. Mescitten sol ayağıyla çıkmayı tavsiye ettiğini, kendisinin de böyle yaptığını biliyoruz. Taharetlenirken sol eli kullandığını ve sol elin kullanılmasını tavsiye ettiğini biliyoruz. Sümkürürken böyle yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla buradaki umumu özel harici delillerin ifade ettiği meseleler dışındaki hususlar diye anlamak en doğrusudur. Bütün işlerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle yapardı. Ama hakkında özel delil bulunan hususlar hariç. Ki onlar da bu zikrettiğim hususlar ve benzerleridir. İmam Nevevi merhum şöyle demiş: bu şer'i bir kaidedir. Tekrim ve teşrif ifade eden fiillere sağ ile başlamak müstehaptır. Yani övülmüş, methedilmiş, mükerrem, muhterem işlere, fiillere sağ ile başlamak veya böyle yerlere sağ adımla girmek müstehaptır demiş. Elbise giyerken önce sağ kolu giymek. Mesela mest giyerken, ayakkabı giyerken önce sağ ayağı giymek. Mescide girerken, camiye girerken, eve girerken sağ ayakla girmek. Sürme çekerken, tırnakları keserken sağdan başlamak. Bıyıkları kısaltırken, efendim vücut temizliği yaparken sağdan başlamak.
Ee, saçı tararken, tıraş ederken, musafaha yaparken, namazda selam verirken, efendim abdest azalarında hep sağ ile başlamak, sağ ile yapmak övülmüştür, teşvik edilmiştir demiş. Hacer-i Esved'i istilamı da bunlar arasında saymış. Bunun tersi durumlardaysa demiş, sol ile başlamak müstehaptır. Mescitten çıkarken, helaya girerken, istinca yaparken, sümkürürken, elbiseyi çıkartırken önce sol taraftan sol kolu çıkartmak suretiyle, mesleri ayakkabıları çıkartırken, tabi günümüzde çorapları çıkartırken gene hep böyle soldan başlayarak yapmak müstehaptır. Buna bağlı olarak şöyle bir fer'i mesele gündeme geliyor. Abdest alırken sağ azalardan değil de soldan başlayarak yapsak ne olur? Abdestin sıhhatine bir zarar verir mi? Ulema icma etmiş ki zarar vermez. Sol azaları yıkamakla başlayan abdestte önce sol kolunu yıkayan, önce sol ayağını yıkayan bir insanın abdesti tamam mıdır? Tamamdır. Bazı alimlere göre fazileti kaçırmış olur böyle yapan kimse. Bazı alimlere göre mekruh işlemiş olur. Ama abdesti tamamdır, geçerlidir, sahihtir. Bir de şöyle bir şey söz konusu. Tek yapılması mümkün olmayan fiiller de var. Abdestte mesela yüzü yıkarken iki yanağımızı birden yıkıyoruz. Kulaklarımızı meshederken, boynumuzu meshederken ikisini aynı anda yapıyoruz. Bunlarda da sağı mı önce yapmak lazım? Yok, bu da istisnadır. Böyle çiftli azalarımızı yıkarken abdestte veya meshederken ikisini aynı anda yapmaktır müstehap olan. Orada bir sağ sol takdimi söz konusu değil. Şimdi buradan İmam Nevevi merhumun dediği gibi genel bir İslami tavır, genel bir mümin refleksi çıkıyor. Biz muhterem işlerimizi, mükerrem işlerimizi, müşerref işlerimizi, amellerimizi sağdan başlayarak yaparız. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hem kavli hem fiili sünnetiyle, hadisiyle sabit bir husustur. Dolayısıyla nereye giderseniz gidin, dünyanın neresine, hangi tarihe ve hangi coğrafyaya giderseniz gidin, müminler Mescitlerine sağ ayaklarıyla girerler. Evlerine sağ ayaklarıyla girerler. Muhterem mübarek mekanlara sağ ayaklarıyla girerler. Buraları terk ederken de sol ayaklarıyla terk ederler. Helaya sol ayakla girer, sağ ayakla çıkarlar. Yemeği sol elle yerler. Efendim, istincayı sol elle yaparlar. Temizlenmeyi, hela temizliğini sol elle yaparlar. Bu bir reflekstir.
Hocam özür dilerim. Yemeği sol elle yerler dediniz herhalde.
Sağ elle. Öyle mi dedim?
Evet hocam.
Evet. Uyarınız için teşekkür ederim. Sağ elle tabii ki. Bu bir refleks haline gelir. Bir mümin tavrı olarak nereye giderseniz gidin bunu görürsünüz. Ve daha önce de muhtelif vesilelerle ifade ettiğimiz gibi müminlere ortak bir davranış kodu vermiş olması bakımından bütün bu davranışların kaynağının sünnet-i seniyye olduğunu bir kere daha vurgulamak, hatırlamak gerekir. Tam şu anda onun sırasıdır. Gündelik hayatında müminler birbirlerine o kadar benziyorlar ki bir takım işleri yaparken birbirlerine benzemek için yapmıyorlar tabii bunu. Ortak bir kaynaktan beslendikleri için o onlara bir davranış kodu olarak yerleşiyor ve oturuyor. Buradan sünnet-i seniyyenin hayatımızdaki ehemmiyetini, vazgeçilmezliğini de görmemiz lazım. Bunu gayrimüslimler görüyorlar, müsteşrikler görüyorlar. Hadis-i şerif ve sünnet-i seniyye üzerindeki çalışmalarını bu sebeple buradan hareketle müminlerin kimlik kodlarını çözmek için kullanıyorlar, istismar ediyorlar. Fakat biz bu türlü hususların bizim için arz etmesi gereken ehemmiyeti maalesef büyük ölçüde unutuyoruz, ihmal ediyoruz, ihmale terk ediyoruz. Çok önemli bir şeydir bu. Yani bir toplumun kimlik kodlarını oluşturan temel unsurlar, temel referanslar neyse o toplumun kişiliği, gidişatı, işleri de ona göre oluşuyor, ona göre gelişiyor, ona göre yürüyor. Biz hayatımızı Kur'an ve sünneti referans alarak tesis ederiz, dizayn ederiz. Bundan daha tabii bir şey de yoktur. Ama buradan başlayan bir çözülme bize ileride çok büyük faturalara, bedellere mal oluyor. Allah dostlarından biri demiş ki, istihbaba veya mübahlara veya faziletli amellere, teşvik edilmiş faziletli amellere karşı gevşeklik gösteren bir insan Bir süre sonra bunu hayatında alışkanlık haline getirir. Müstehaplara karşı duyarsız davranmayı, bunları önemsememeyi hayatında bir alışkanlık haline getirir ve bunun sonucunda Allah Teala onu sünnet-i seniyyeye ittibadan mahrum bırakır. Müstehapları hafife alan bir kimsenin neticede gideceği yol, çıkacağı menzil burasıdır. Sünnet-i seniyyeden mahrum kalmak. O onu bir mahrumiyet olarak görmez. Hayatında onu sünnet-i seniyyenin ehemmiyetsizliği şeklinde izah eder kendisine. Ya çok da büyütmeyin, bunlar uyduruk şeylerdir filan demeye başlar. Öyle algılamaya başlar. Sünnet-i seniyyeyi hafife alan bir kimseye de bir süre sonra farzlardan mahrum kalma hükmü giydirilir. Sünnet-i seniyyeyi önemsemeyen, küçük gören, tahkir eden bir kimse bir süre sonra farzlardan mahrum bırakılır. Farzları yerine getirme şansından, e, meziyetinden, imtiyazından mahrum bırakılır. Farzları aksatmaya başladığında bir kimseye Cenab-ı Hak bir bid'atçıyı musallat eder. Ve o bid'atçı onun kalbini karartır, istikametini bozar. O yolda o sürüklenir gider. Şimdi özellikle genç nesillerin sünnet hadis konusunda bilinci bulandırılan, efendim kafası karıştırılan genç kuşakların yaşadığı serencama bir bakın. Önce bu türlü şeylerden başlıyor. Bunlar gelenek diyor. Geleneksel İslam diyor. Bunlar çok önemli değil. Siz esas meseleye kilitlenin. Bunlar detaydır. Çok önemli değil. Kültürel şeylerdir. Böyle diyerek müstehapları aşıyor. Bir süre sonra sünnetlere geliyor o sürecin sonu. Sünnetleri de ya tarihseldir diyerek ya uydurma hadislere dayanıyor diyerek hafife almaya başlıyor, terk etmeye başlıyor. Onun yolu bir süre sonra farzlara çıkıyor. Bir süre sonra farzları da ihmal etmeye başlıyor, terk etmeye başlıyor. Bu tür insanların hayatına bakın arkadaşlar. Farzları ihmalde bir hayli mesafe kat ettiklerini görürsünüz. Farzları işlemekte bir hayli gevşek davrandıklarını görürsünüz. Bu çözülmenin sonucu kişinin kalbine tesir edecek, itikadına ve istikametine tesir edecek kadar bid'atlara karşı korumasız, açık, savunmasız hale gelmesi olduğunu da görüyoruz. Kendisini bu alana açtığı zaman, korumasız bir şekilde bu alanın içine girdiği zaman o artık onda giderek itikadı da dönüştüren, din tasavvurunu da dönüştüren bir mekanizma olarak hayatına yerleşiyor ve kalıyor. Bu kimselerin bu girdikleri yoldan dönmeleri artık çok kolay olmuyor.
Bunu bir tavır haline getiriyorlar. Bunu bir alışkanlık haline getiriyorlar. Kendilerince bunu bir din davası haline getiriyorlar. Ve Cenab-ı Hak da onları gittikleri o yolda bırakıyor. Daha evvel de pek çok kere söylemiştim. Böyle bir yola sapıp da ümmeti Muhammed'in bin dört yüz yıldır üzerinde yürüye geldiği yolu, tarzı, cadde-i kübrayı terk edip de başka başka istikamete, istikametlere gidenleri Cenab-ı Hak o yolda bırakıyor. Çünkü o bid'at ona süslü görünüyor. Mümine imanı süslü görünüyor, bid'atçiye bid'atı süslü görünüyor, kafire küfrü, münafığa nifakı küfrü süslü görünüyor. O yolda kendisini ilerlerken, mesafe kat ederken kayda değer bir iş yapmış gibi görüyor, öyle algılıyor. Da başkalarını da oraya doğru çekmek için gayret sarf ediyor. Kendisiyle beraber başkaları da o yolda sürüklenip gitsin diye. Ve Allah Teala da onları ayrıldıkları o yolda bırakıyor. Cenab-ı Hak böyle bir akıbetten cümlemizi muhafaza buyursun. Sağ ile yapmak, sağdan başlayarak yapmak, sağ kavramı bizim için önemlidir. Çünkü Kur'an ve sünnete baktığımızda sağ hep övülmüş. Ashab-ı yemin övülmüş. Kitaplarını sağdan alanlar övülmüş. Sol yerilmiş. Bu bir ideolojik bir şey değil. Bu ontolojik bir şey. Yani sağ sol derken ideolojik ya da siyasi sağcılar solcuları anlamıyoruz. Ontolojik bir ayrımdır bu. Sağda olanlar, ashab-ı yeminden olanlar, fıtrata uygun bir hayat yaşayanlar, tercihlerini oradan yana koyanlar, sol ashab-ı yesar veya şimal ise fıtrata aykırı davranmayı benimseyenler, o yolda gitmeyi, yürümeyi meziyet zannedenler, maharet zannedenler. Bu da bir ontolojik tercih. Bunun siyasetle ya da ideolojilerle bir ilişkisi yok. Dolayısıyla Allahu alem Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da sağ ve sol kavramları hakkında dikkatimize sunduğu bu fıtri gerçekler, ontolojik hakikatler sebebiyle olsa gerek ki Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hep sağdan yapmayı, sağ ile yapmayı tercih etmiş ve ümmetine de tavsiye etmiş. Bunun görünürde bize bir faydası yokmuş gibi gelebilir. Yani ha sağ elinizle yemişsiniz, ha sol elinizle yemişsiniz. Aynı yemek, aynı el, aynı beden, aynı gıda böyle görünebilir. Ama biz hayatı görünen yüzünden ibaret saymıyoruz. Ve hayatın görünen yüzünün arkasında bir başka yüzünün, bir başka hakikatin bulunduğunu ve ancak o yüzünü dikkate alanların, gerekli biçimde okuyanların o ikinci katmana vakıf olabileceğini söylüyoruz, buna inanıyoruz. Bunu bir hal olarak yaşayanlar bulunduğunu da hamdolsun biliyoruz. Dolayısıyla bizi menzili maksudumuza vasıl edecek olan yol bu türlü müstehaplardan başlıyor. Bunları önemsersek sünnet bizde bir hal, bir davranış, bir tavır, bir kişilik haline geliyor. O bizi farzlara ittibaya taşıyor. Farzlara ittiba bir süre sonra nafileler suretiyle o meşhur malum hadisi kutsi'de ifade edilen duruma götürüyor bizi. Nafileler yolundan, nafileler üzerinden Cenab-ı Hak kulun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı oluyor. Bu ne demek? Bu kulun Cenab-ı Hakk'a teslim olmuş halidir. Fena fillah dediğimiz haldir. O kuldan sadır olan şeyler, davranışlar, sözler, fiiller, tepkiler, her şey Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun oluyor. Onun tasdikinden geçmiş de bir davranış kodu olarak bu insana yerleşmiş şeyler olarak dış dünyaya yansıyor. Dolayısıyla o insana bakan Allah Teala'yı hatırlıyor. İzâ ru'u zükrallah, işte bu kıvam yani. Müstehaplardan kalkılarak varılan bir neticedir bu ve bu neticeye varmanın da başka bir yolu yoktur.